Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda M21 ve M22'deki artık desenler de belli oldu. 50 seviyede belli oldu M22'deki. Bugün onların hepsine bakacağız. M22 silah desenleri, 50 seviye seti, 1 seviye seti. Tabi bunlar yenilendikçe size bunları paylaşmaya devam edeceğim. M21'de de aynı setler, silah desenleri, Royal Adventure seti, Royal Adventure'daki silah deseni ne filan, bunların hepsinin incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi ondan önce hızlıca bir popülerliğe bir geçelim, okuyalım abi. Ondan sonra da geçişimizi yapalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Tekranik, Yargı Mert, Mustafa, Eker 667, Emir X No 1, S2G, Roxy, Rock 7, ismi gözükmeyenler varsa da teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde ödüllerimize geçiş yapıyoruz bakalım. M21 ile başlayacağız. Şimdi arkadaşlar M21 silah deseni ekrandaki gibi. Geçenki silah desenin değil arkadaşlar, bu geliyor. Dedim yenilendikçe zaten biliyorsunuz güncelleme geldikçe bazı şeyler düzeltilebiliyor. Tabanca bir seviyede geliyor arkadaşlar. Set de bu. Bu set bir değişik. Zaten 50 seviye setiyle birbirine benzer, dikkat ederseniz maske tarafıyla arkadaşlar. Tabi bir yandan da Call of Duty'deki hangi karakterde o? Bir o karaktere böyle ufaktan kaşkolla beraber ucundan benziyor gibi olmuş. O biraz kuru kafa ama anımsatmış diyebilirim yani. Bilenler varsa da yorumlara yazsın. Bir seviye setimiz bu şekilde gözüküyor. Tabi bunların tam halini ilerleyen zamanlarda daha iyi göreceğiz. 35. seviyede arkadaşlar P90 deseni var. Ekranda gördüğünüz gibi beleş. Desen işte sarı lacivert <laughs> diyebiliriz. Fenerler bu durumu sevdi büyük ihtimalle. 40 seviyede arkadaşlar QBS deseni. Dün bununla alakalı bir resim paylaşmıştım. Artık tamamen görüyoruz. 40 seviyede arkadaşlar QBS oyuna geliyor. Zaten 50 seviye desenini de hemen şöyle göstereyim gençler. QBS'i indirdikten sonra 50 seviyeyi zaten biliyorsunuz. Ama düzen bozulmasın, burada da görün. 50 seviye set güzel. Yani 1 ile 50 arasında bir şey kurmuşlar. Ne derler ona? Bağlantı kurmuşlar. Hani yüz maskeleri falan. Öbürkü bağırıyor gibi, bu biraz daha gülüyor. Hemen M21 arkadaşlar şöyle 35'i gördük. Ha. Kar 98 mu? M20 Kar 98 daha bu görünüş. Aynen ya Kar 98 olması lazım. Royal Adventure'a geliyor arkadaşlar. Keskin nişancı. Ve şöyle bir set geliyor. Yine Royal Adventure kısmına. Ve ayrıyeten arkadaşlar bu sandık kısmında da gelecek setlerden bir tanesi bu. Eski sezonda. Biliyorsunuz kaçıncı yıl dönümüydü bu? 12 miydi? Ya 6 ya da 12. O ikisinden biri 6'da olabilir diye düşünüyorum. 6'da gelmişti bu set herhalde. Bu geliyor. Şimdi M22'ye geçiyoruz arkadaşlar. M22 birinci seviye şöyle bir tava desenimiz var. Kuru kafa şeyli, artık armalı mı diyelim. Böyle bir desen geliyor. Birinci seviye. Ayrıyeten böyle bir setimiz geliyor. Yine birinci seviyede. 35. seviyede arkadaşlar G36C geliyor bedava olarak oyuna. 40. seviyede Groza geliyor. Bu arada M2.5 güncellemesine geliyor bunlar. Biliyorsunuz arka plan değişiyor bazı yerlerde. Biraz böyle Mısır, antik o taraflara doğru gitmiş desenler. Biliyorsunuz arka planda ona göre bir arka plan geliyor. Ayrıyeten hemen SKS geliyor Royal Adventure'da bedava olarak arkadaşlar. Yine Royal Adventure'da böyle bir set geliyor. Bu arada Royal Adventure'da ekstradan Royal Sandık'ta da ekstradan biliyorsunuzdur. Bu karınca setleri falan geliyor. Ve sezon 2 maskesi geliyor arkadaşlar M22'de. Ve gelelim en son kısma. Set de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 50 seviye seti M22'nin. Yani resim olarak bak karşılaştırınca sağdaki M21 soldaki M22 güzel gözüküyor ikisi de. Ama tabii oyun içinde giydiklerinde bakacağız. İki set de bence güzel gözüküyor diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın fikirlerinizi. Evet. Genel manada setler, desenler bu şekilde. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Ay, ay, ay.
Var mı burada? Anam.
Adamlar burada. Ağacın dibinde ikisi de.
Expired! No mercy!
Hadi bakalım. Abi bir UMP alıyorum, para bitiyor ya.
Çok para abi her şey. Dağıldı.
Bunlara da zam.
Yapacak bir şey yok.
<clears throat>
Let's go.
Karşı 1, 2.
Adam DBS'i uzaktan headshot çekmeye çalışıyor. Böyle şey yok ya. Hasar da veriyor ha. Bizonun da şarjör değişmesi niye düştü bu kadar ya? 10 saniye mi sürüyor artık?
Enemy down!
Bilmiyorum.
Bu ne ya? Değiştireceğim diye anam alıyor ya.
Bu ne yapıyor yine ya?
Expired!
Ben bilmiyorum. Nerede o? Evde mi?
Öldü öldü. Gördüm.
Az canı var.
Bomba attım Emre. Üst kat oda. <laughs>
Beni kim yaktı?
Ben yaktım. <laughs> Ama sana atmadım yani.
Allah'ım yarabbim. Ben de yandım.
<laughs> Drop'u çekeyim bari.
Bu hikayede yanan ben oldum ya.
Alt katta adam. Bak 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 ne yapıyor bak bak. Bomba attım. Dikkat. <laughs> Beni görmedi hocam. Kapıyı yakıyorum. Aha. Yanıyor. <laughs>
Bitti. Hadi 3.
Hadi bakalım. Tararay. Ama şey yapabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Üçüncü round mu bu?
Yok 3. pardon.
Aa bir dakika. Ben niye bombaları alamadım ben. Benim şeylerimi kim çekiyor?
Çanta.
Bir dakika.
Ben çekmiyorum abi.
Let's go.
Biri benim şeyi çekti. <laughs>
Dalın. Hücum.
Dalan abi.
Acıma yok. Adamlar evde herhalde.
Üst katta biri var.
Clear!
Ev dolu. Köşe de olabilir.
Ben de alayım onu.
Köşe olabilir. Karşıda da bekliyor olabilir.
Aa camdan çıkamıyor.
Aa, ayak sesi vardı burada, yok.
Allah, hani kimse yok.
Ha.
Kimse yok. Adam nerede?
Gördüm. Buraya gel Emre. Emre gel.
Gelmeye çalışıyor. Adam önümde.
Helal be. <clears throat> Bu ikisi nasıl kaçmış oradan oraya ya?
Vallahi bilmiyorum.
Sessiz sedasız. Bakın şunları bir atayım ben.
Oha oha oha, daha yeni başladık. Bismillah ya. Arkadaş. Canım yok.
Nerede?
Vallahi bilmiyorum, ben can basıyorum şu an, kimse yok. Geliyor geliyor, bir kişi geliyor. Atladı herhalde.
Aynen. Alt alta dur.
Ben ayak sesi geliyor, şey yapayım da gelsin buraya. İki kişiler hem de. Biz ikimiz mi kaldık?
Aynen.
Diğer taraftan bakacağım. Sisi kim attı?
Ben attım. <laughs> Aha düştüm. Emre Grozos var, dikkat et. Yapma be.
Dikkat et.
Neyse oynayalım, çıkmayın abi. Daha 6 dakika olmuş.
Devam. Devam devam. Hiç,
Yani hızlı alabilirsek iyi olacak. Hadi bakalım. O AVM geldi bana. Alsam mı?
bana hiçbir şey gelmiyor.
Alıyorum lan. Siz girin, ben arkadan keseyim.
Yapacak bir şey yok. Öyle yapacak. Ama ben silah almadım şimdi. Silah tabii.
Let's go.
Bastıramıyorum elimi.
60 mermi veriyor lan AVM ya. O ne öyle?
Bilemem. Adamlar yok. Adamlar yok dedim.
Nasıl yok?
Beni vurdu. Çatıdalar adamlar. Çatıya çıkmış ikisi de ama üç kişi.
Gördüm.
Aha kafadan.
Biri bayıldı.
Biri beni tutsa diyeceğim de herkes aşağıda. Ben öldüm. Hadi bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Nerede bu? Helal.
Tamam. Oh.
Güzel ya.
Yani.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.